Teslim ol lan.
Teslim ol. Bir daha.
Ya alın şu kamerayı da, şapşal kameranızı.
Ne? O bizim şapşal kameramız değil lan.
Işığınızı da açın.
Gidiyorum ulan buradan.
Gidecek sanki. İnanmadım. Çok inandık.
Evet. Biliyoruz. Biz onu yeneriz ya.
Ya evet biliyoruz.
Sonuçta silahımız var oğlum.
Çok inandık.
Yeni arkadaşım Mevlüt.
Lan. Olamaz.
Olamaz, yeni hırsız.
Aa, Mevlüt çalalım.
Ateş et. Mevlüt'e ateş et.
Of of of. Son sözünü söyle.
Lan.
Hayır.
Hayır.
Silahım alındı.
Hayır. Lan. Po.
Önce Mevlüt'ü indirelim.
La ver oğlum silahı bana.
Ha. Mevlüt. Uyan şimdi, uyan. Elinden silah al. Teslim ol. Teslim ol. Elinden silah.
O sözünü söyle lan.
Hayır, Mevlüt elimden silah aldı.
Olamaz. Son sözünü. Buna. Lan.
İkimiz de bayılalım.
Ah.
Aa. Aa.
Ah, ne oluyor? Oba, kameraları severim. Gel Mevlüt. Evimize gidelim. Bu şapşallar uyusun. Bu da çok garip duruyor. Rüzgar. Ne oluyor lan burada? Jeneratör mü çalışıyor lan?
Bilmiyorum. Ne oluyor lan?
Yuh.
Lan kaçıyorlar.
Gel. Buraya saklanalım. Başka birisinin evine saklanacağız arkadaşlar. Hadi gel. Geliyor.
Koş.
Atla. Atlıyorum.
Kaç. Lan.
Lan kamera düştü. Kamera nerede?
Olamaz.
Hayır, oradan alma, alma, alma. Orada mı? Oradayım. Gene gitti. Lan nerede bu kamera?
Kamera.
Neyse git, git geliyorlar. Kaç.
Lan. Gelin lan buraya. Kaçamazsınız. Neredesiniz? Oğlum bunlar nerede lan?
Ben eve gidiyorum. Gel.
Tamam.
Beraber
Ben de eve gidiyorum.
eve gidelim. Kesinlikle eve kaçmışlar.
Lan! Gel buraya!
Çok iyisiniz.
Senin nane yediniz lan siz. Ha!
Evet sıra
Kes lan. Bakalım beni çekin lan beni. Ne güzel çay.
Ah! Ah! Lan ver onu!
Yağız'ı bayılttım. Yağız bayılttım Mevlüt.
Tamam.
Mevlüt'ü de bayılttık.
Evet.
Kaç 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 kaç. Onlar canlanmadan, ayılmadan.
Tamam. Lan kaç kaç.
Oğlum bu horluyor lan.
Kaç. Kaç kaç.
İnşallah uyandım diye osurmaz.
Evet. Lan.
Uyandı uyandı. Işığı kapat. Kameranın ışığını kapat.
Ya gerek yok.
Belli oluyoruz.
Hayır olmuyordur belli.
Çok belliyiz şu an.
Ah.
Kameranın ışığını kapat.
Lan! Ah!
Geliyor. Silah sende değil mi?
Lan! Ah!
Geliyor geliyor geliyor. Rüzgar.
Saklan!
Hayır rüzgarı vurma.
Vay! Hayır.
Ver şu kamerayı.
Ne oluyor lan?
Kaç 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 kaç. Kamerayı sol elimle tutuyorum.
Selamünaleyküm.
Video çekiyoruz şu an. Videoda olma. <laughs> Mevlüt ateş açıyorum.
Hayır.
Hayır. Kaç. Rüzgar kaç. Hırsız. Mevlüt hırsızı. Vurma vurma. Aa! Rüzgar yardım et.
Kamerayı yere.
Hayır! Lan!
Pum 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 pum.
Hayır!
Pum pum pum.
Ulan!
Kamerayı yere.
Değiştirmiyor mu? Hayır oğlum video çekiyorum.
Kanka gözüküyorsun ha.
Video bitince gel. Aman ben ne oynayacağım ama. Oğlum video.
Şurada arkadaşımız var. Al silah sende
Günaydın.
Ne oluyor lan?
olsun. Silah.
Kaç.
Lan.
Lan.
Koş koş. Silah. Silah bana kamerayı ver. Kamerayı ver. Arkadaşlar geliyorlar. Hayır. Olamaz. Devam etmem lazım. Tek başıma kaldım. Silah mı?
Pum. Pum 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 pum. Mevlüt bak. Oğlum sen bu ikisini al, ben de kamerayı tutuyorum. Polis gelmiş lan bunlara. Yoksa bu Duru'nun polisleri.
Ben seni vuracağım.
Ver onu bana. Sen bayılmayın. Bana Mevlüt'ü bayılttık.
Bu.
Şimdi sıra sende.
Nasıl? Arkadaşlar. Anne. Az önce kolumu çizdim. Ama bunlar benim burada kahve içtiğimi bilmiyorlar. Canım. Oh, mis gibi Coca-Cola için. Ah. Git, bye bye. Evet. Birkaç dakika sonra. Bip bip bip. Reklam saati. Bip bip bip. Evet. Gördüğünüz gibi bu analog saat. Reklam bitmiştir. Reklamlar.
Yalan bir Allah.
Of.
Son sözünü söyle Arka.
Lan bunlar gene mi geldi?
Kaçışın yok.
Sadece sen misin?
Son söz. Lan! Gel lan buraya. Gel buraya, beni yaramazsın.
<laughs> Düştü. Lan! Bunlar ne yapıyor?
Yağız, gel silah alacağım. Yağız yardım et. Pom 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 pom.
Aa.
Lan! Pom! Yağız koş kaç. Al al kamerayı ver.
Beni çek, beni çek. Beni çek.
Aa.
Ya benzetme.
Silahımın içi açılıyor galiba lan. Vidaları çıkmış lan bunun.
Ya saldırı var. Kaç.
Ne çekeceğim değil mi?
Evet.
Şu an ters çekmiyorsunuz. Ver kamerayı. Ver. Oğlum ver. Ver ver.
Kamyon var.
Ben yana git. Ver kamerayı.
Kamera ben nasıl tutacağım?
Oğlum kamerayı ver.
Kamera benim.
Al sen şu silahı. Şunu oğlum.
Kamera benim.
Hayır canlı. Eve gidelim. Koş. Koş.
Koş.
Koş. Kuşlar bu arada kolyem nasıl, iyi mi? Wow. Burada pusuda bekliyorlar.
Koş koş şurada. Şurada.
Arkadaşlar. Biz bu videoyu bayağı zor uğraşıyoruz. Kanka ver kamerayı. Gidelim onlara saldıralım. Kanka ver.
Let's go.
Kanka al silahı.
Arkadaşlar kaçacağız derken diskoya geldik. Bırak da peşimizde. <laughs>
Skoçuk oğlum. Kanka sen kamerayı şimdi lan. Ver ver.
Çıplak kızlar.
Kızları yerim lan kızları.
<laughs>
Kanka fotoğraflar istemem.
Ne?
Wow. Bütün silah herhangi bir saldırıya uğrayabiliriz. Arkadaşlar şurada niye rahatsız edenler var.
Arkadaşlar bugün kaçak girmeye çalıştık.
Işığı kapatalım. Şaka yaptım, açalım arkadaşlar. Şu anda ikimiz koşuyoruz. Like atın.
Şuradan gidelim. Solda.
Soldan. Ya. Şu an iyi bir fikir bulduk arkadaşlar. Mevlüt. Adamsın. Kankim olarak tek başımaydım. Çok korkutucuydu. Bu arada parti gelmiş arkadaşlar. Bizim ondan hiç haberimiz yok.
Evet.
Normalde videolarda hiç parti sesleri olmazdı. Bıt cıt. Neyse. Biz de ilerliyoruz. Eve geldik sonra. Durun yürüyelim. Arkadaşlar hala yürüyoruz. Galiba gelmişizdir. Bir daha videoyu durdurayım. İşi kapatıyorum.
Burada mı? Hırsız.
Selam ve bitti. İzlemeye devam bitti. No.